Merhaba hanımlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere nazar boncuklu kese lif yapımını anlatacağım. Gördüğünüz gibi ben öncesinde bir parçasını hazırlamıştım. İki parçadan oluşacak zaten. İkinci parçayı sizlerle beraber yapacağız inşallah. Vakit kaybetmeden modelimize geçelim. Şöyle ortasını lacivertle başlamıştım ben arkadaşlar. Her renkten iki tur olmak üzere iki tur lacivert, iki tur sarı, iki tur beyaz ve bitirirken iki tur lacivertle bitirdim yine. Burayı da en son beraber yapacağız zaten. Hemen başlayalım. Şöyle lacivert ipimi aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. Başladığım ilk zincirimin içine döndüm ve ipimi kaydırarak çektim. Bir tane düğüm atıyorum. Bir tane halkam oldu şu an. Halkamın içine 6 tane fıstık yapacağım arkadaşlar. 1, 2, 3. Fıstıklarım 3 defa battım ben. Yine 2 defa batmak isteyen olursa onu da yapabilir. Çok kalın olmasın diye 4 defa batmadım arkadaşlar. Şöyle bir tane fıstık yaptım. İkinci fıstığıma geçiyorum. 2, 3. Fıstığımı topluyorum. Topladım. Araya 2 zincir çekiyorum. Üçüncü fıstığım. 1, 2, 3. Topladım. Topladıktan sonra 1, 2 zincir attım. Dördüncü fıstığım. 2, 3. Fıstığımı topluyorum. Topladıktan sonra 2 tane zincir atıyorum. Toplamda şu an 4 tane fıstığımız oldu. 5. fıstığım. 3. Topluyorum. 2 tane de zincir atıyorum. Sonuncu fıstığım. 1, 2, 3. Fıstığımı topladım.
Araya 2 zincir atacağım. Önce şu fazla olan ipimi keseyim. Şöyle ilk fıstığımın başına geldim. İpimi kaydırdım. Bir tane zincir atıyorum arkadaşlar. Şuraya geçmek için araya geçeceğim. Araya geldim. Şimdi ikinci turuma başlıyorum. İkinci turda önce bir tane tekli fıstık yapıyorum. Bir tane tekli fıstık yaptım. Şimdi fıstığımın başına 1, 2, 3, bir fıstık yaptım. Dibine bir fıstık yapıyorum. Ve bunları beraber toplayacağım. Şöyle topladım. Araya 2 zincir atıyorum. Bir sonraki boşluğa şuraya yine başlarken tekli fıstık. Fıstığımı kapattım. Şimdi başına 1, 2, 3, dibine 2, 3. Bunları beraber topluyorum. Topladım. 2 de zincir attım. Bir sonraki boşluğa 2, 3 tekli fıstık yapıyorum. Sonra başına 2, 3 ve dibine 2, 3. Bunları beraber topluyorum. Beraber topladım arkadaşlar. Toplamda şu an 3 tane oldu. 3 dilimim belirginleşti. Araya 2 zincir atıyorum. Ve dördüncü boşluğa geliyorum. 2, 3. Tekli. Şimdi başına ve dibine. Dördüncü dilimi. Araya zincirimi attım. Beşinci dilime geldim arkadaşlar. Bir tekli fıstık. Sonrasında başına ve dibine birer fıstık yapıp bu fıstıkları beraber kapatıyoruz.
Şöyle iki de zincir atıyorum araya. Son dilimimi ikili fıstığını yapıyorum. Önce tekli, sonra ikili. Böylece lacivert olan ikinci turumu bitirdim. Arkadaşlar iki de zincir attıktan sonra şuraya ilk başladığım yere geliyorum. İpimi kaydırdım ve üstüne bir düğüm attım. İpimi keseceğim burada. Şöyle göbeği oluşturmuş olduk. Şimdi sarı ipimi ekleyeceğim. Sarı ipimden de yine iki tur olacak. Şöyle düğüm atıyorum. <clears throat> Şuradan bitirdiğim yerden ipimi sabitledim. İlk etapta tekli fıstık yapıyorduk. 2, 3, fıstığımı kapattım. Sonrasında hep üçerli fıstıklarla devam ediyoruz. Şu an daha üçüncü turda olduğum için şeyler belirgin değil. Ama biraz daha ilerledikçe sizler de fark edeceksiniz yine. Şu an üçlü fıstık toplayacağım. Üçüncü fıstığım 2 ve 3. 3 tane fıstığımı beraber topladım. Başlarken hep tekli fıstıkla başlıyorum. Sonra üçer fıstıkla devam edip bitirirken iki fıstıkla bitiriyorum. Şu an bitiriyorum. Tekli fıstık yaptım. Buraya da bir tekli, ikili fıstık oldu. Beraber topladım. İlk turun başında birer tane fıstık vardı. Şimdi ikişer fıstıkla bitecek. Araya iki zincir attım ve bir sonraki dilimime geldim. Yine başlarken tekli fıstık kapatıyorum.
Üçlü fıstıklarla devam edeceğim. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Toplamda 3 tane fıstığım oldu. 3 fıstığımı bir topluyorum. Bitirirken yine ikili fıstıkla bitireceğim. Şöyle tekli fıstıkla başladım. Üçlü fıstıkla devam edip kapatırken iki fıstıkla kapattım arkadaşlar. İkinci dilimim bitti. Şimdi araya iki zincir atıyorum ve bir sonraki dilimime geçiyorum. Başlarken tekli fıstık kapattım. Tekli fıstığımı kapattım. Şimdi üçlü fıstık. 2, 3. Üçlü fıstığımı beraber topluyorum. Bitirirken 2 ile bitiriyorduk. Şöyle bunları da beraber topladım. Araya 2 zincir atacağım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Turumu tamamlayayım ben hemen. Evet arkadaşlar, turumu tamamladım. Bir sonraki turda yine tekli fıstık topluyorum. Sonra üçlü fıstık. 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Üçlü fıstığımı beraber topluyorum. Bir üçlü fıstık daha geliyor. Bir önceki turda bir tane üçlü fıstığımız vardı. Bu turda iki tane üçlü fıstık olacak. İkinci üçlü fıstığımı topluyorum. Şöyle ikinci üçlü fıstığımı da topladım. Bitirirken hep 2 ile bitiriyorduk arkadaşlar. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Bu turda böyle devam edecek.
Ben sizleri oyalamamak adına turumu tamamlayıp hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sarı olan turumu da bitirdim. Şimdi beyaz yünümü ekliyorum. Beyaz yünümden de 2 tur yapacağım yine. Şöyle ipimi, yünümü düğümledim. Bittiğim yere geldim. Sabitledim. Yine başlarken tekli fıstık 3 defa doladım. Fıstığımı topluyorum. Tekli fıstığımı yaptıktan sonra üçerli fıstıklar yapacağım yine. Şöyle 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Üçlü fıstığımı beraber topladım. Şöyle tekrar üçlü fıstık yapıyorum. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Bir önceki turda 2 tane üçlü fıstığım olmuştu. Bu turda 2 tane üçlü yaptım. Bir üçlü daha yapacağım. Yani toplamda 3 tane üçlü fıstığım olacak. Şimdi üçüncü üçlü fıstığımı yapıyorum. 2, 3. Toplamda 3 tane üçlü fıstık oldu. Kapattım. Bitirirken yine 2 fıstıkla bitiriyorum. Buna da böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen tamamlayayım ben. Evet arkadaşlar, beyaz olan turumu da bitirdim. Lacivertte son 2 turumu işleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, son turumu da bitirdim. Keseyi yapacağım yere geliyorum şimdi. Burayı beraber yapacağız. İpimi kesmedim. Dilimin sonundaydım. Karşı dilime geçtim. Normal hepsini dönecekmişim gibi işleyeceğim. Ama burada duracağım. Önce tekli fıstık aldım. Şimdi üçer üçer ilerleyeceğim. 2, 2, 3, şöyle üçer üçer topluyorum şuraya kadar arkadaşlar. Turumu tamamlayayım. Burada turun sonunda devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, buraya geldim. Şöyle dilimim bitmiş gibi ama bitirmiyorum. Lifimi ters çevireceğim. Ters çevirdim. Yeniden başlar gibi. Tekli fıstık. İpimi kesmedim. Sadece lifi çevirdim. Tekli fıstık. Sonra yine üçer fıstıkla devam edeceğiz. 1, 2, 3, topladım. 1, 2, 3, topladım. 1, 2, 3. Hemen sıramın sonuna geleyim. Turumun sonuna geldim. Şimdi lifimi son bir defa ters çevirip bir tur daha yapacağım ve bitireceğim. Evet arkadaşlar, bu parçamı da bitirdim. İpimi kesmiyorum. Lifin ters tarafı şöyle ters taraflar içe gelecek şekilde üst üste koydum. Şimdi buradan şöyle ikisini bir alıyorum. İpimi düğümledim. Böyle çok iri bir kenar süsü olmayacak. 3-4 tane zincir çekip tekrar dibine batacağım. Şöyle tekrar 2, 3, 4 tane zincir çektim. Buraya geliyorum.
Düğümledim. Tekrar 2, 3, 4 tane yaptım. Aynı yere battım. Benim koyu renk olduğu için göremiyorum. Görmekte güçlük çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Bir sonrakine geldim. Şöyle düğümümü attım. 1, 2, 3, 4. Aynı yere tekrar battım. Burada amaç zaten iki parça olan lifi birleştirmek. Şöyle çok göz yormayacak bir şekilde birbirine birleştireceğim. Turumu tamamlayayım. Bu arada arkadaşlar kesenin ağız kısmı açık olacak. Ona dikkat edelim. Şöyle bu turumu devam ettirip şuraya geldikten sonra burayı ayrı ayrı turlayacağım ve lifimin devam edeceğim. Evet arkadaşlar, lifimin kenar süsünü de yaptım şöyle. Kesem oldu. Şimdi süsünü yapacağım. Şuraya bir zincir yapacağım arkadaşlar. Ucuna da iki tane çiçek sarkıtacağım. Hemen papatyamdan başlamak istiyorum. 5 tane zincir çektim. İlk zincirimin içine geldim. Bir tane halka yapıyorum. Şimdi halkamın içine 1, 2, 3, 4, 5 tane battım. Normal fıstıktan daha büyük olacak. Topluyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir çektim. Şuraya aşağıya ineceğim arkadaşlar. Tığımı arkadan aldım. İpimi önden düğümledim. Şimdi bir tane daha 1, 2, 3, 3, <clears throat> 4 ve 5 tane yaptım. Topluyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çektim. Aşağıya indim. Arkadan ipimi önden çektim ve düğüm attım. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle topluyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aşağıya indim. Şöyle. Şimdi zincirimi çekeceğim arkadaşlar. Şurası için demiştim. Şöyle. Bunları sarkıtacağız. Hemen zincirimi ve öteki çiçeğimi tamamlayayım. Evet arkadaşlar, zincirimi de bitirdim. Şurada kesiyorum. Şimdi bunu beraber şuraya geçirelim. Fıstıklarımın arasından arkadaşlar şöyle aldım. Şuradan geri çekeceğim. Şu fıstığımın arasını bulamadım. Şöyle çektim. Dikkat edeceğim aralara. Tel çekmemek için.
Tekrar ön tarafa geldim. Burada biraz zorlanıyorum. Son bir defa dış tarafa alacağım yünümü. Şöyle çektim. Şimdi diğer papatyamı ekleyeceğim arkadaşlar. Şuraya ucuna. Önce şuraya papatyanın ortasına bir tane tomurcuk yapacağım. Onu paylaşmak istiyorum sizlerle. Şöyle küçük bir halka yapacağım. 1, 2, şöyle sonuncu değil, pardon, ilk değil, son yaptığım halkanın içine geliyorum. 1, şunu çekebilirim. 2, hatta benim şunu uzun yapmam gerekiyordu. Şöyle 1, 2 tane, ilk değil, son yaptığım zincirin içine 1, 2, 3, 4 battım. Şunu şöyle çekiyorum arkadaşlar, kapatıyorum. Şunu da şuradan çekebilirim artık. Şöyle ipimi keseceğim. Çektim. Bir tane fıstığım oldu. Şimdi bu fıstığımı papatyamın ortasına şöyle sabitleyeceğim. İpimi arkaya çektim. Şuradan bağlayacağım.
Düğüm atıyorum. Şöyle oldu. Göstereyim. Diğer ucuna da aynı işlemi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi lifimiz hazır arkadaşlar. Bence çok şık oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı, henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.